Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün Car Parking Multiplayer'da gördüğünüz gibi yeni bir araç aldım. Bugün e, bu yeni aracımızı taksiciliğe çıkacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Mertcan'ın hayatı daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Tabi yarış seri yapacağım arkadaşlar. Tabi şöyle bir araba biriktireyim. Yarış serimiz de olacak. Bakalım başımıza neler gelecek. Hemen gidelim. Bugün arkadaşlar hmm, tabi oynayan arkadaşlarınız daha çok bilir. Şimdi arkadaşlar ee, nereymiş? Yakınımızda hemen gidiyoruz. Arabanın hızı gene iyi yani. Böyle bir motor falan takmadım. Böyle hemen sade. Buyurun abim. Abim buyurun. Adamın kafası görünüyor lan. Şöyle nerede iniyorsun abim? Yavaş gidelim burada. Abim lan. Pardon, ben özür dilerim. Ulan aracımızı döktü yavşak ya. Adamın arabası şekil baba. Lan. Neyse şu taraftan bakalım ya. Aman ne kodum adamı, ne yaptın lan aracımıza? Yamulmuş. Tabi sen ödemeyeceğim, biz ödüyoruz. Neyse abim bekle, ben geldim. Üf ya. Allah'ım. Aha gift var. Bir dakika abim, şunu alayım bir. Kaç para? altı bin. Güzel. Taksiciliğe başlamadan da altı bin kazandık. Buyurun. Yine bekleriz. Aracı çok güzel sürerim arkadaşlar. Daha güzel sürmemi istiyorsanız. Yani özene özene sürerim ben arabayı. Öyle çarpmak yok bende. Vallahi gaza dokundum araba hızlanıverir. Lan yani dedim de. Tabi ara ara çarpabiliyorsunuz bu oyun sonuçta. Gerçek hayattaki gibi değil arkadaşlar. Gerçek hayatta daha dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi bakayım lan. Buyurun. Sen nereye gidiyorsun abi? Neyse. Araba pazarına gidiyormuş bu da. Ne yapacaksın? Araba mı alacaksın?
Abi bu adamların kafası niye görünüyor ya? Uzun boylu olduğu için galiba. Şöyle. Şuradan çıktık mı abicim vardık. İstediğin yere. Şöyle. Şurada yavaşla. Şuradan. Buyurun. bin altı yüz iki lira. Güzel. Şimdi gidelim. Dikkatli sürmem gerekiyor fazla. Usta olmadığım için biraz acemilik olur tabi. Biraz da içten sürelim ya, ben pek dıştan sürmeyi sevmiyorum arabaları. İçi de ama çok güzel. Pardon arkadaşlar da. Şöyle ayarlasak güzel olur. Heh, şöyle mesela sürelim. Böyle kamera açısını biraz şöyle de kaldıralım. Hı, tamam. Geldim. Buyur ablam. Senin ne araba pazarında ne işin var senin ya? Şuradan çıkalım. Şuradan dönelim. Ay biraz yavaş sürsene be. Ablam bizim yavaş sürmemiz böyle. Beğenmediysen inersin araba pazarında. Allah Allah. Biz normal taksiciyiz. Allah Allah. Allah Allah vurup duruyorum ya. Neyse dıştan sürelim. Ben şimdi seni de bıraktıktan sonra şu arabayı bir yaptırayım. Arabanın anasını ağlattık. Bacım bak bana öyle şey gibi konuşma yani. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Araca daha alışamadım ben. Elimde Tofaş vardı. Sonradan buna geçince tabii değişiklik olur. Manyak mısın sen ya? Sen Tofaş'la hemen böyle güzel bir araca geçen adam gördün mü yani? Anca alışır insan. Şimdi şurada yavaş. Buyurun. Hani verdiğim parada da bir şey yok. Daha demin ki adam bin altı yüz iki saydı, sen altı yüz on lirayı saydın hemen. Ayıp be. Uf ne kayıptı be. Sıradaki müşterimiz. Hemen gidelim oraya. Evet. Neredeydi lan? Hı. Sağa döneceğiz. Döndük abi.
Buyur abim. Selamun aleyküm kardeş. Aleyküm selam, buyur. Ya benim hayatım hiç gelmiyor ya. Ben sana neden gelmeni söyleyeyim mi? Çünkü senin hayatın seri olmadı. Seri olsa gelir. Benimki gibi seri olsa gelir. Benim videolarımı izliyorlar. Benim hayatımı izliyorlar. Seninkini izliyorlar mı? Tabi lan, seksen sekiz görüntülenmiyor. Anlamadım. Yani bende bundan bana ne ama. Yani ben umurumda değil. Kardeş yani. Neden kardeş? Umurunda nasıl olmaz? Yani ben işime bakarım. Hadi eyvallah. iki yüz doksan sekiz T L. Çok da cömertmişsin gerçekten, gördüm. Şimdi sıradaki müşterimiz, hemen oraya ışınlanalım. Bura nere lan? Allah Allah. Pek yollara alışamadım ben ya. Varalım hemen ya. iki saat kim gidecek oraya? Dönelim şuradan. Gerçekten güzel araba kullanıyorum arkadaşlar. Yani iki üç çarpsam da güzel araba kullanırım gerçekten. Şöyle. Bu kim lan? Buyurun. Selamun aleyküm baba. Aleyküm selam kardeş. Buyurun. Ya şuradan şuraya niye taksi çağırıyorsun? Sana ne baba? İşini yapsın. İşimiz var herhalde. Oğlum nereye taktık arabayı? Verdiğim parada da bir şey yok da neyse, eyvallah. Sağ ol. Hemen ışınlanalım. Tın. Aman çarpmayalım. Şöyle hemen basalım arkadaşlar. Yavaş. Neredeydi arkadaşlar adam tam olarak? Bir dakika bir bekleyin. Hı. Dümdüz gideceğiz. Bir dakika. Evet, yanlış geldim. Şu aşağıda araba pazarı var galiba orada. Bazen karıştırıyoruz yolları, olacak o kadar. Hani tam alışamadık. Şuradan gideceğiz galiba. Çünkü navigasyon orayı gösteriyor.
Abi senin ne işin var burada ta ya? Buyurun. Lan beni hemen götür, işim var benim orada baba. Tamam abim, yani biz de elimizden geldiği kadar hızlı götürmeye çalışıyoruz. Ben yanlış yola girdik, bir dakika. Şuradan bir ışınlanalım hemen. Ya abim çekilin ya. Arkadaş navigasyon yol gibi gösteriyor. Adamların çoğu burada iniyor ya. Buyurun abim. Şu gift'i de alalım. Bugün bayağı bir para biriktirdik. Ama şu yeşil şeyler sayesinde. Şu yeşil şeyler bu oyuna gelmeseydi oyunda para biraz zor biriktiriliyor arkadaşlar maalesef. Araba gelin. Hemen şöyle. Nereye gideceğiz şimdi biz? Böyle dönsek. Şimdi dümdüz o şeyi çıktık mı varıyoruz galiba. Şuraya, şu tırtıklı yolu çıkmamız lazım. Burası biraz dikkat isteyen bir yol. Hemen. Biraz da şöyle uzaktan nasıl oluyor? Bir dakika. Bu kamera açısı bak güzelmiş. Yalnız değişik oluyor biraz. Normal biz böyle sürelim. Ben böyle sürmeyi seviyorum. Hemen anne. Ver baba coşkuyu. Heh tamam. Buyur abim. Abim. Ya abim bu kadar ne kilosu aldın? Şuna bak ya. Camış gibi gelmişsin yanıma oturuyorsun ya. Şuna bak. Ayıp ya. Şuna bak. Allah. Nereye gidiyor lan bu camış? İyi oraya kadar yürüyemediğin iyi. Bazıları kısa mesafe istiyor. Neyse biz ışınlanak. Öyle. Tam nereye gideceğim şimdi dayı sen. Heh. Şöyle dönelim, arabalar gelmedi. Çok açım ben, hadi çabuk götür beni, karnım aç. Lan ne karnım aç lan, camış gibi yemişsin hala karnım aç diyor ya. Senin o karınla bir sene idare etmen lazım kardeş. Acıktım hadi lan.
Tamam abi, sakin ol ya. Allah. Yemiş yemiş daha acıktım acıktım diyor ya. Adama bak, ışınlandı abi. Bir daha mı ışınlansa? Bir daha ışınlan abi. Burada niye ışınlanıyor? Biz dümdüz gideceğiz. Taksimetre çok yazıyor bazılarınki. Veri veriyor parayı. Yani para oldu mu veriyorlar. Para olmadı mı az veriyorlar. Borçlanıyorlar yani, anlayacağım. Yavaş. Arabayı da bir yaptıralım şu taksicilik bittikten sonra. Ablam buyur. Buyur buyur, gel işte gel. Ne bekliyorsun? İlla ayağınıza mı varalım anasını satayım? Öyle mi istiyorsunuz yani? Ne yapayım anasını satayım? Özel şoför mü ayıttırayım sana? Taksicilik bizde işte. Buyur ablam.
Thank you.
Eyvallah. Ben de gideyim şu arabayı bir yaptırayım. Anası ağladı arabayı. Yavaşlayalım şurada. Devam et. Aman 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 aman. Heh, şimdi hışır oldu araba. Arabaya bir bakar mısınız arkadaşlar? Bir dakika. Araba kendinde geçmiş. Tabii ilk vurduğumu saymıyorum. O birden oldu araba. Bir araba yanımda vurdu. Gir şuraya. Yavaş yavaş yavaş. Heh. Işınlan abi. Evet, son müşterimizi de alalım artık. Videoyu kapatma vakti geldi. Nerede lan bu? Buyur. Sen kimsin lan? Seni ilk defa görüyorum ben. Bu kim lan? Yalnız iri yarıymış biraz. Buna fazla kafa tutmaya gerek yok. Neyse gidelim aman. Işınlan abi. Ben ışınlanmayı seviyorum genelde ama. Sen hem burada ineceksin. Genelde herkes burada iniyor abi. Aslında bir müşteri daha alalım ya. Ben bu işi sevdim bak. Bir de araba elime geçti ya, biraz alışayım arabaya. Daha iyi sürmeye çalışacağız. Buyur abim. Eyvallah. Buna fazla kafa takmaya gelmez. Adam yedi yarı. Sonra anladınız. Ben geçeyim. Ben geçeyim. Sıradaki müşterimiz hemen ayağımıza geldi. Buyurun. Hayırdır abi ya, sen aynı profesör adamına benziyorsun.
Yani e, tam profesör denmez bizimkine ama ben Rus profesörüyüm. Nasıl bir profesörlük lan öyle? Rus profesörü mü olur lan? O nasıl bir saçmalık öyle? Neyse boş ver. Saçmaladıkça saçmalayacak bu dayı şimdi. Bu dayı her gün biner bizim arabaya. Ben Rus profesörüyüm de bilmem şuradan geldim de falan kafadan atmaya başlar ya. Fazla konuşmaya geldim. Ne söylüyorsun canım? Bak bir de Rus gibi konuşmaya bak bak bak. Neyse buyur abi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bugün taksicilik yaptık. Görmüş olduğunuz yeni aracımızla. Önüne. Yani bugün güzel bir video oldu mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu serimizin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. <laughs> Bir videoda. <laughs> Oğlum videoyu kapatacağım lan, çarptım. Evet tamam abi. Bir dahaki videoda görüşürüz.